Ebu Bekir Farisi'ye sormuşlar. Ruhun sükuneti nedir? Yani bir insan ruhen, mental olarak kendisini nasıl huzurlu hisseder? O da demiş ki, geçmiş ve gelecek zaman ile meşgul olmayı terk etmektir. Bunu aslında biz 3 maddede özetleyebiliriz. 1. Geçmişe takılıp kalmaktan uzak durmak. Hani Hazreti Mevlana ne güzel ifade etmiş. Dün dünde kaldı cancağızım, bugüne yeni şeyler lazım. Evet, geçmişe üzülmek, geçmişi sürekli düşünmek hiçbir şey getirmeyecektir. 2. Geleceğin endişesinden uzak durmaktır. Unutmayın, geleceğin sahibi Allah'tır. Yarın çözümüyle beraber gelecektir. Dolayısıyla Allah'a tevekkül etmekten, ona dayanmaktan başka hiçbir çıkar yolumuz yok. 3. Kalbi şu ana teslim etmektir. Hani ne güzel ifade edilmiş. Hayat bir gün, o da bugün. Bugünü en güzel şekilde yaşamanın, bugüne güzel şeyler sığdırmanın gayreti içerisinde olmalıyız.